Herkese yeniden merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Bu benim kanalım Nisanur Kiriş. Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Toca World'da yeni bir seriye başlamıştık. Hatırlıyorsanız ilk bölümde buraya yaptık. Şimdi ikinci bölümde buraya yaptık. Üçüncü bölümde de buraya gideceğiz arkadaşlar. Çok mutluyum, çok heyecanlıyım.
Evet arkadaşlar, ben de mutluyum.
Evet arkadaşlar, 3 dediğimi geliyor. 1, 2, 3 ben bastım vallahi arkadaşlar.
Abim birinci kata gitti.
Hemen gittim ben, en üst kata gittim herhalde. Bilmiyorum arkadaşlar nereye gittiğimi. Ben açılınca sizi de açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar küçük bir duyuru yapıyorum. Bu videolarımız genellikle 10 dakika ve 7 dakika ve yani 10 dakika ortalama en az en fazla 10 dakika video sürmektedir.
8 dakika.
Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, şu an -1. kattayız. Şimdi hemen burayı keşfedelim. Şuradan böyle bir şey geliyor. Böyle açılabiliyor, kapanabiliyor. Sonra şöyle şey oynuyor falan.
Orka
Aa, buradan şeyler geliyor. Çamaşırlar.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi buraya keşfedeceğiz.
Tepsi.
Çok güzel.
Bu arada bu da oynuyor.
Dur bir dakika.
Şunlar zaten oynuyordur. Yani bunlar genel eşyalar olduğu için oynuyor. Şunu kapatıp bilip açtı. Oha, hamster buldum.
Ne? Orada hamsterın ne işi var?
Evet, hamster buldum.
Benzin hamster yiyor.
Evet, şimdi şöyle.
Tamam, bu hamster burada kalmasın, benim olur.
Oha, yalnız bunun içi de efsaneyi.
Aynen. O ne?
Bu yanıyor. Yani muhtemelen yanıyordur.
Hamsterın orada ne işi var ya?
Neyse, şimdi şöyle bir şey var. Bu lambalar zaten açıp kapanabiliyor ikisi de.
Oha!
Bu kız şey.
Robota bak.
Aa.
Oha, telefon numarası.
Ne?
Telefon numarası. Telefon şeyi var.
Bu araba falan oynuyor.
Oo, burası çok büyük arkadaşlar.
Telefon var. Ay hayır, radyoyu kapa. Bu ışık kapanıp açılabiliyor. Kamera bu arada iki yerde de var.
Ne?
Asansörümüz buraya geldiğimiz yer. Sonra şurası açılıyor mu? Açılmıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere efsane yerler, kıyafetler ve benzeri şeyler var.
Ne? Ben burayı çok beğendim.
Buzdolabı, küçük buzdolabı. Ben buraya efsane bayıldım.
Ben hamster alıp kaçacağım.
<laughs> Bakın arkadaşlar, bu dolabın içinde de bu şekilde.
<laughs>
Bunlar sanırım burada çalışıyorlar.
Dur hamster sen burada kal.
Bu açılıp kapanıyor mantıken. Senin burada ne işin var? Şu radyoyu da kapayalım. Ben radyoyu sevmiyorum. Burası açılmıyor ama şurası açılıyordur.
Bak bak.
Evet, burada hiçbir şey yapılmıyor.
Hamster'ı artık aldım ve artık hamster benim.
Şurada bir düğme var. Aa, bununmuş.
Aa bu? He he he.
Tepsi mi ya bu?
Ama sadece bunu çalıştır. Ha. Şuradaki düğmeleri de açalım bakalım bak. Hiç görmediğimiz yani gizli yerlerde düğme var herhalde. Bazı yerlerde düğme var.
Ben bunu çekmiştim.
Şurada var. Başka nerede var ki? Hepsini tamamladık sanırım arkadaşlar. Hadi gidip bakalım. İki tanesi eksik. O zaman gizli yerdeler. Hemen buluyoruz.
Ne?
Düğme.
Ne düğmesi? Kedi maması.
Hepsi burada da yok.
Dolapların içinde.
Dolap zaten kalkmıyor yerinden.
Nasıl? Açılmıyor mu? Açılıyor.
Dolap.
Evet.
Hayır onu demiyor. Yer akımladamıyor ya.
Ne? Abi. Ya iyi sen oraya mama mı koy? Televizyon yok. Bizi mi izliyorsun?
Şunun arkasında mı? Aha buldum bir tanesini.
O düğmeleri yapınca nerede yaşıyor?
Ya büyük ihtimalle şu bir şeylerin arkasında sanırım.
O
Yani büyük ihtimalle öyle. <laughs> Çok komik ya.
ben aldım, çaldım.
Nerede bu? Of, şunun arkasında mı acaba? Merak ettim onu açınca ne olacak? Ama bulamadım ki. Son bir tane kalmış. Ama bulamadım ya. Böyle şey mi olur arkadaş?
Bunların üçünü de açın, ikisi. Ne?
Aha buldum.
Oha!
Bakalım. Aha. Çektim. Bakalım ne olacak? Oha! Çok iyi arkadaşlar. Çok güzel.
Ben de ama ben de açmadım.
Oha bu ne?
Nisa sonuncu düğme nerede?
Oha buraları kazabiliyoruz sanırım.
Sonuncu düğme nerede?
Sonuncu düğme şu kıyafetin orada.
Çek bunu.
Aba!
Çok iyi, buraları kazabiliyorum.
O hamster.
Arkadaşlar efsane.
Ne? Oha! Bu ne? Bu ne?
Ne?
Bu ne?
Aynen, ben de onu şey yaptım, gördüm.
Ama burada lazer koruması var.
Of arkadaşlar burası deney yeri.
Deneye bak.
Bakacağım, çok iyi çünkü.
Oha, kapsüle bir şey koymuş. Turşuyla şey yapıyorlar.
Ne?
Turşu.
Ay, çok iyi ya.
Çok iyi.
Abi hamster'a bakar mısın? Çok tatlı. Şey kapatalım şurayı da uyusun.
Ne?
Kapatılıyor mu?
Hamster yok benim orada.
Var işte bu.
Aa, benim hamster'ı yok.
Ay çok tatlı. Hatta şurada hamster oturma yeri bile var ya. Oha arkadaşlar çok güzel. Oha bakar mısınız? Şimdi buraya bakacağım. Bunlar da böyle yapınca arkadaşlar böyle elektrik akımı geliyor. Ve sonra şey oluyor. Burası şey oluyor mu? Buralarda bir şeyler var ama şuraya basınca yani şuraları falan basarsan da gidiyor ya da ekrana basarsanız değişiyor. Kapatalım, biz de kapalı kalsın. Oo bu uzuyor.
Hı.
Şu gidiyor. Açalım şunu. Hı.
Söylese.
Aga bunlar ne yalnız?
Onlar değerli mi?
Deney şeyleri herhalde bu arada. O da renk değiştiriyor. Ya çok güzel.
Hamster orada oynuyor bence. Ya bütün yerde hamster çıkıyor.
Hamsterları birleştirince bu arada böyle bir tane küçük araba ve dolap falan çıkıyor. Onu da yaparız. Ama her yeri keşfedince. Donat monat var. Büyüteç falan.
Dur, başta bir yerde daha hamster var.
Evet işte onların hepsini alacağız.
O zaman ben bu hamsterları hemen kankime koyayım. Kanki neredesin kanki?
Şu turşuyu da alabiliyoruz yalnız.
<laughs>
Hamster atacağım içine.
Ne? Ne?
Oh, çok güzel.
Dur bir dakika. Düşündüğüm mü? Düşündüğüm.
Arkadaşlar hiç tahmin etmiyordum burayı. Yani gerçekten böyle bir şey olduğunu hiç ve hiçbir şekilde tahmin etmiyordum. Ama var.
Ben hatırlıyorum eskiden başta bir tane daha hamster vardı. İlk böyle gördüğümüz yer var ya orada.
Hayır onu demiyorum. Şunun olmasını hiç beklemiyordum. Şuranın açılmasını hiç beklemiyordum.
Hayır, hamster'ı toplayınca bir şey oluyormuş ya.
Ha, onu biliyorum.
Arkadaşlar yalnız burası efsane bir yer. Yani tahmin ediyor muydunuz acaba siz?
Ben etmiyordum.
Ben de etmiyordum.
Şimdi başka katlara çıkalım istersen.
Tamam, ben şu düğmeleri kapatayım.
Ben açık bıraktım. İstediğim zaman gidelim, açamayacağım. Şimdi biz kaçıncı kattayız?
-1 daha -1'deyiz. Düşünün bu kadar güzel şeyler -1'de daha.
Hamster senin, o hamster hala burada mı senin?
Evet arkadaşlar, şimdi -1'den çıkıp nereye gidiyoruz?
Sıfıra.
Aynen, bir dakika, şunları yapamadım. Sıfıra gidiyoruz.
Arkadaşlar bu var.
Evet arkadaşlar.
Ama ben buradayım ya.
Evet, şimdi gördüğünüz üzere hastanenin 0.
Benim ilk gördüğüm yer.
katındayız. Yani geliş. Aa, limonlar çıktı. Bu ne? <laughs>
Orada hamster var mı diye dikkatli ol. Çünkü bu hastane hamster.
Şimdi radyoyu kapatalım. Her yere kurcalıyoruz zaten. Su var. Güzel. Aa, dur lan dur. Buradan sıra falan alınıyor işte. Öyle şeyler. Aa bakın bu, oho, deney şeyleri burada da var.
O zaman bunlar ben hamster
Ben bir de hastaneye gitmiyorum. <laughs>
ben de gitmiyorum.
ATM'ye bakın arkadaşlar. Buradan para çektiğinizde mesela üzülüyorsunuz ya paraya. Buraya koyuyorsanız geri geliyor. Şu yediğinde de üzülmeyin, geri geliyor.
Arkadaşlar para gitti ya.
Burada da böyle yiyecek şeyler var. Balon var, çok iyi. Ondan sonra oha bahçe var. Oha!
Orada ne var?
Bahçe var.
Sen çiçek mi koparttın?
Evet maalesef. Cüce şirin, cüce var.
Güzel mi?
Evet. Cüce şirin diyecektim ya.
Seni çöpe atayım mı?
<laughs> Tehditler. Tu, tu, tu. Bu ne? Bu ne? Aga!
Ne?
Onun yerini de söyleyeyim. Şurasıydı arkadaşlar.
Oha!
Gördün değil mi? Ama çıkarma. Bir daha da girmiyor çünkü. Bence çıkar ama.
Ben çıkartacağım.
<laughs> Evet, böyle gizli yerler falan burada sanırım yok.
Benim
Burada gizli başka bir yer bulamadım arkadaşlar. Eğer sizin bildiğiniz ama benim size gösteremediğim yerler varsa lütfen siz de bana söyleyin ki ben de onları bulayım. Şimdi birinci kata çıkıyoruz.
tamam. Ben de gidiyorum.
Arkadaşlar şimdi buraya gelmiştik ama ilk neyse.
Ben de burayı biliyorum.
Şu radyoyu kapatıyorum.
Bir şey fazla. İşte deney eşyaları falan var. Biliyorsunuz ki ben deney yapmayı çok seviyorum ki bilmiyorsunuz ama olsun. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bu şekilde şöyle bakteriler falan var bakın. Bakteriler falan var.
Kapıyı.
Şunlar şöyle açıp kapatabiliyorsunuz. Onun dışında burada aha şu bilgisayarda bir şeyler oluyor. Bu ışık zaten. Bu telefon falan var.
Ben bilgisayar alabilir miyim? Kedi amca.
Ha, şu alet yani çok
Onun için ben girmek istemem.
aynen ben de. Neyse. Sonra şöyle geçiyorum. Bu ne?
Oha, gerçekten bilgiler mi çıktı? Abi gerçek bilgiler mi çıktı?
Ha bu şeymiş ya.
Tamam, ben buraya iyice keşfettim.
Şöyle şeyler var.
Asta amcam. Televizyon koymuşlar oraya, nasıl bir şey yapıyor diye öğrenin diye. Bak bak hamster.
Sonra şöyle bir şey var. Boyunu ölçmek için sanırsam. Güzel yerler yani. Biz zaten buraya ilk geldiğimizde vardı da görmedik buraları. Şöyle bir yer var. Oo bayağı iyiymiş yalnız. Hastalara falan şey yapılıyor. Oha! Kalp, ciğer, beyin.
Ne?
Oo!
Neyse bunlar bizi öldürür.
Oha! Bu çok güzelmiş. Şurayı şöyle yapıyorum. Şunu şöyle değiştiremiyoruz bunu sanırım.
Bak ya.
Değişmiyor ama ameliyat yeri. Ameliyatta neden radyo olur ki?
Ne?
Neyse burada da başka bir şey. Aha buldum. Lemur buldum. Yine bu ya. Şundan çok sıkıldım. İğrenç ya bu. Ben bunu sevmedim hiç. Yani burayı sevdim tabii ki ama o hayvanı hiç sevmiyorum.
Lemur mu? Nerede?
Lemur değil ya. Şey şurada.
Ne? Ay çok iğrenç o hayvandan bıktım.
Evet ben de bıktım. Arkadaşlar bu arada burada da göstermediğim şey varsa sizden çok özür dilerim. Eğer sizin bilmediğiniz, benim göstermediğim yer varsa lütfen siz de hemen gösterin, yorumlara yazın. İkinci kata çıkıyoruz. Evet arkadaşlar şu anda ikinci kattayız. Biliyorsunuz ki burada biberon işareti var. İkinin yanında yazan biberon işareti vardı.
Yani burası bebekler yeri.
Evet. Şimdi bakıyorum.
Bebek dedim de adam burada.
Şu, pardon akşam yaptım.
Adam mı bu, kadın mı?
Neyse.
Adam mı kadın mı bu?
Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar burası açıldı. Kapanıyor. Lambaları kapatıyorum ben. Şöyle burada bir şey var. Aa, burada evet. Yine.
Evet, tuvalet.
Sonra şu lambayı da kapatacağım. Uyusun.
Ondan sonra böyle hastalarımız var arkadaşlar.
Ben yine Allah. Ben yine o hayvan var mı diye bakıyorum.
Büyük ihtimal vardır. Aha bu da yattı. Bak şunu şöyle yapınca yatıyor. Arkadaşlar yatıyor. Sonra aa bak o maddeler yine burada da var arkadaşlar.
Neyse bunlar.
Burada da var. Boyunu ölçebiliyorsun.
Aha.
Evet arkadaşlar ben buraya kadar geldim. Burada bir tek işte şu dolap var.
Arkadaşlar.
Aa buraya bakmamıştım.
O yine hayvan yoksa.
Buralarda yine aynı maddeler var. Sonra şurasında böyle kıyafetler var. Yalnız burası açılmıyor.
Aa, bebeler yatıyor.
Lambaları kapatıyorum.
Bebeler yatıyor.
Evet. Şöyle bakın burası da açılmıyor. Burada bebek, ay, bebek yatıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bebekler yatıyorken insan neden öyle bir şey yapar ki? Sen de yat kızım. Oha bu anne mi? Oha çocuğu. Oha. Bilmiyordum. Burada böyle anne şeyleri var. Oha burada elmas buldum.
Ne?
Şurada elmas var. <gasps> Yapıyor böyle. Ne oluyor bilmiyorum ben de. Neyse. Sonra şurayı kapatalım banyo yeri. Ondan sonra o yağmur ya. Aa lan ben şeyi açmışım, alarmı açmışım. Ay, emzik taktım. Emzik taktım. Şuna da dur, şuna da emzik takacağım.
Ne?
Ay, çok tatlışlar. Ya çok ponçikler ya.
Daha bu hamile.
Neyse arkadaşlar. Burada.
Hamile.
Oha. Arkadaşlar hamile, bakın burada bebeğinin şeyi var.
Maske takıyorlar.
Şöyle şuraları kapatabiliyorsunuz. Bakın böyle bebeğin şöyle şeye bakabiliyorsunuz. Karnına. Şöyle kapatalım şunu. Bu hamileymiş.
Evet.
Şurada da şeyi var bakın. Peki ben bunu şöyle yatırdığımda, şöyle yaptığımda, bu nasıl bebek doğuracak?
Bununla getirsinler. Ne?
Ben mi bebek yaptıracağım ona yani? Şuradan bebek mi çıkaracağım ben? Bu arada arkadaşlar, benim bu kızı ben yaptım. Ama arkadaşlar burada o kızdan var. Yani
O kıza benzer.
o kızdan var. Ben zaten o kızdan esinlenerek yaptım. Benim en sevdiğim kızlardan bir tanesi
Çünkü çok sevdi. Arkadaşlar.
şu. Diğeri de arkadaşlar şimdi göstereceğim. Diğeri de bu arkadaşlar.
Göremiyorlar belki.
Gösteriyorum ben şu. O şekilde. Neyse.
Bunları dene.
Burası güzelmiş. Ben beğendim burasında.
Nisa.
Burada hani
Hayır, ondan çıkmasın.
Açılıyor sonunda.
Şimdi arkadaşlar son katımıza gidiyoruz.
Üçüncü katı.
3. kata. Arkadaşlar çok özür diliyorum. Bu video 18 dakika olmuş.
Arkadaşlar.
Özür dilerim. Evet arkadaşlar hemen sizlere burayı da gösterip videoyu bitireceğim.
Abi bu da çok tatlı.
Burası da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle hemen gösteriyorum.
Tatlı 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 tatlı.
Mesela şöyle uyurken bir insanın lambası kapanır yani. Sonra arkadaşlarım şöyle bir yerler var.
Bu seni yatağa koysak. Abi çok tatlı.
Bunlar yine aynı şeyler var. İşte dezenfektan var.
Neyse.
Bir damla dezenfektan.
Bebeğin orada ne işi var ya?
Sonra tuvalet ve banyo var. Yalnız bunların burada ne işi var onu ben de pek bilmiyorum. Ondan sonra bir dakika göstereceğim. Şu radyoyu kapatalım. Sonra bunlar böyle gelmiş buraya falan. Şunlar var.
Ben bir tek burayı göreceğim.
Şuradan açılmıyor demiştik. Aa, burası da çok güzel. Bakın.
Ya yine bu hayvan ya. Bıktım bundan.
Nerede? Aa, orada mı?
Evet. O yüzden bunu buraya atacağım.
Şu anda onun nerede olduğunu göstereyim. Şurada hayvancık var.
Ama sevmediğimiz hayvancık.
Evet. Neyse arkadaşlar. Şöyle gösterdim size. Şöyle. Burada da köpecik var. Çok tatlı. Bakın. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar da. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.